Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere masaüstü ve taşınabilir takımlardan bahsetmek istiyorum. Bu takımlar genelde seyahat için daha uygun takımlar olup büyük takımlar gibi performans verebilecek takımlardır gördüğünüz üzere. Genelde çelik ve alüminyum olarak iki çeşit piyasada bulunmaktadır. Ortalama yüz ila bin beş yüz T L arası değişiyor bu takımların fiyatları. Bu takımları satan bazı firmalardan örnek vermek istiyorum arkadaşlar. mister E D S, Mia, Oduman, Sultan Nargile, Babil ve Metsan olarak Türk markalarından aklıma gelenler bunlar. Yurt dışı markalarından ise V Z Raido, Ionvero olarak iki çeşit bildiğim var arkadaşlar. Daha da vardır da benim bildiklerim bu kadar. Bu yurt dışında bahsettiğim takımlar Euro ve dolar olarak alındığı için fiyatları bin beş yüz T L'leri Türkiye'de bulabiliyor arkadaşlar. Rahat içime sahip olup tamamen seyahat için genelde tercih edilen takımlar bunlar arkadaşlar. Bir tercih edilmesinin daha sebebi ise uzun boy çelik takım alamayanlar çelik olsun ama küçük olsun diye bu takımları tercih ediyorlar arkadaşlar fiyatlarından dolayı. Ortalama bunlar dediğim gibi yüz ila bin beş yüz arası değişiyor. Bu takımların dezavantajları arkadaşlar suyu çabuk ısıtması, marpuca su gelmesi, ondan sonra çabuk devrilebilmesi, bu gibi dezavantajları var arkadaşlar takımların. Ve gelen marpuç hortumları iç çapları dar, çekimi zorlaştırıyor. O yüzden şöyle büyük hortum ve marpuçla içerseniz içimler çok daha rahat oluyor arkadaşlar. Merak ettiğiniz bir şeye daha cevap vereyim. Ee, bu takımlarda duman performans kaybı yaşar mıyız diye soracak olursanız, bu takımlarda kaliteli lüle, kaliteli tütün, kaliteli kömür kullandığınızda herhangi bir duman kaybı, performans kaybı yaşamazsınız. Şu çantaları hemen aşağı indireyim. Lülemi hazırladım. Şöyle yere bırakayım arkadaşlar bunları. Şöyle gördüğünüz gibi dört adet takımım var önümde masaüstü. Hemen ilk başından başlıyorum. Duman performanslarını, close chamber'larını göstermeye. Nargile demlenmiştir zaten. Direkt açılacaktır büyük ihtimalle. Gördüğünüz üzere duman performansı gayet başarılı. Close chamber'ına bakalım bir de arkadaşlar. Tek nefeste dumanı dışarı atabiliyor gördüğünüz gibi.
Bir daha close chamber'ına bakalım. Gördüğünüz gibi tek nefeste dumanı dışarı attı arkadaşlar. Hemen şu takıma geçelim. Bu takımlarda da close chamber özelliği olduğu için gayet güzel ve kullanışlı takımlar. Gördüğünüz üzere duman performansı hepsinde aynı olacak büyük ihtimalle. Bu takımda da duman performansı aynı. Yalnız bu Mia'nın takımında difüzör yok arkadaşlar. Close chamber'ına da bakalım. Gördüğünüz üzere bu da tek nefeste dumanı tahliye etti. Hemen bir diğer takıma geçelim. Bu takım bunlara göre boy olarak biraz daha uzun. Ve çantası daha büyük gördüğünüz gibi. Close chamber'ına bakalım bunun da. Bu da tek nefeste tahliye yapıyor. İçindeki dumanı boşalttığınızda daha taze duman çekebiliyorsunuz. Bir de en küçük takımımızda boy olarak onu da deneyelim. Gördüğünüz gibi bunda da duman performansı güzel. Küçük takımlar hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Sadece tavsiyelerimden biri marpuç ve hortumunu değiştirin. Daha büyük marpuç hortum kullandığınızda daha rahat bir içim sağlayacaksınız. bin aboneye ulaştığımda şu takımı hediye edeceğim bir arkadaşımıza. Lütfen videoları izleyip beğenmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın.